Erkeklere af geldi mi? Merhaba arkadaşlar, mobdekom Danışmanlık'tan Mehmet Savcı ben. Bugün gene sizlere kısa bilgilendirmeler yapacağım. Ee, Türkiye'de bulunan vize ihlaline düşmüş erkeklere af geldi mi? Ee, arkadaşlar aslında bir affımız var. Aslında e, birkaç tane affımız var. Ee, birincisi ev hizmetlerinde çalışacaklar. İkincisi çoban işinde çalışacaklar. Ee, çoban işinde çalışacaklar genelde erkekleri ilgilendirdiği için. Evet arkadaşlar, eğer bir çoban işinde çalışıyorsanız aftan yararlanıp insani ikamet izni alabilirsiniz. Burada şöyle bir sorular geliyor. Genelde çoban işinde Pakistanlılar, Afganlar çalıştığı için genelde bunlar yararlanılıyor diye düşünülüyor ama maalesef öyle değil. Bundan tüm yabancı ülke vatandaşı erkekler yararlanabilir. Eğer bir çoban işiniz varsa ya da çoban işinde çalışıyorsanız E, insani ikamet iznine başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. E, burada da gelen bize bazı sorular var. E, işte ben çoban işini nereden bulacağım? Çoban işi patronum yok. E, bu gibi sorular geliyor. Arkadaşlar bir sürü ilanlar var. Oradan kendinize iş bulabilirsiniz ve acayip aşırı derecede de çoban aranıyor. E, bu şekilde arayarak e, işe başlayabilir e, ve oradan insani ikamet iznine başvuru yapabilirsiniz. Bu konular için detaylı bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz. Avukatlarımız ve biz uzman danışmanlarımızla beraber sizlere destek olacağız arkadaşlar. Bunun gibi videoları kaçırmamak için videoyu beğenmeyi, kanalı da takip etmeyi unutmuyoruz.